Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana gönderdiğiniz doğum günü hediyelerimi açıyorum. Biliyorsunuz ki benim Haziran dokuzu doğum günümdü ve sizden bana hediye göndermenizi istedim. Bunu da videoda açacağımı söylemiştim. Bana ufak bir not da olsa bir şey gönderin dedim. Bakalım sizler de bana neler gönderdiniz, onları açacağız. Yani tabii ki sizden pahalı bir şey istemedim. Not olur dedim. Bana not gönderseniz bile ben çok mutlu olacağım. Çünkü o not benim e, panomda asılacak, yani duracak. Zaten e, bir sürü notunuzu falan da saklıyorum. Daha önce gönderenler vardı. Geçen yıl doğum günüm hediyelerimden gönderenler vardı. Onları hala mesela saklıyorum, duruyor arkadaşlar. Şimdi de hiç uzatmadan videomuza geçeceğiz ama geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız da dediğimiz gibi like butonuna abanıyorsunuz. Şimdi hediyelerimizi açmaya başlayabiliriz. Bakalım ne göndermişler arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Kimin gönderdiğini de bakacağım. Hiç bilmiyorum orada kimin, hangisi kimin olduğunu. Bakacağız. Yani ilk kimin hediyesiyle başlasam, ee, ilk Emir'in hediyesiyle başlamak istiyorum. Burada Emir göndermiş bunu. Bu arada buradan Emir'e teşekkür ediyorum hediyen için. Abluşum buradan seni kocaman öpüyor. Diğer hediyeyi de gönderenleri de buradan kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim takipçimsiniz diyorum. Ve Emir'in hediyesini açacağız. Acaba içinde ne var? Şöyle bir sallayayım. Böyle boncuk sesi gibi bir şey geliyor. Yani takı olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü ufak böyle bir kutu. Sanki kutunun içinde bir takı var gibi. Bakacağız. Açıyorum hazırsak. Ay çok merak ediyorum. Ya, içinden bir tane daha paket çıkıyor. Bakayım. Not falan yok mu daha? Yok galiba arkadaşlar. Şurada bir şey var ama o not mu bilmiyorum. Sonra bakarım. Detaylı inceleyeceğim videodan daha sonra. Şöyle açıyorum. Ay çok merak ettim. Emir ne gönderdin bana Emir? Ay Emir'in ilk notu çıktı. Abla doğum günün kutlu olsun. Gezmeye giderken takarsın yazmış arkadaşlar. Şöyle bakın. Ya çok tatlı bir not. Teşekkür ederim. Bunu hemen saklayacağım arkadaşlar. Bu kalıyor böyle. Gezmeye giderken takacakmışım. Ay. Ay nasıl bir şey aldın Emir? Aa çok tatlı. Bakın. Ay bu ne? Küpesi de var. Bu set herhalde kız. Ana.
Yüzüğü de var arkadaşlar, bakın. Takacağım bu videoda. Bu videoda bütün her şeyi takabileceklerimi takacağım ama biraz sıktı, durun gevşetelim. Aşırı beğendim bu arada. Bakın elimde şu anda. Bakayım. Kız nasıl çıkaracağım ben bunları? Aha. Ay bileklik mi bu? Ay çok güzel. Bunu takacağım buraya. Buraya mı takayım? Şu an bunu nasıl takacağım bilmiyorum ama hepsini takacağım. Taktım galiba. Uzun uğraşlar sonucunda arkadaşlar taktım. Bakın şöyle. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi bunları da, bu neymiş? Kolyesi. Şu kolyeyi de takayım. Ama küpesine başka bir küpe var şu anda. Bunları takalım. Bunların hepsini takıp geliyorum. Bence aşırı güzel oldu. Ben çok beğendim. Bakın çok tatlı. Şöyle bileklikte saatten gözükmüyor ama şöyle. Heh. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Emir'cim çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şöyle buraya koydum. Bu notunu da saklayacağım. Sıradaki hediyeye geçelim. Evet, sıradaki hediye için şanslı hediye olan kimi seçsek? Kocaman bir kutu açasım var ama bunu seçtim arkadaşlar. Bu Melis yok, Coco'nun bu. Evet. Bu, bu hediye, bu hediyeyi seçtim arkadaşlar. Bu hediye de Coco'dan gelmiş biliyorsunuz. Hem bizim ekibimizde hem de canım Coco'cum göndermiş. Açıyorum bakalım ne göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şöyle yine bir içinden bir paket daha çıkıyor arkadaşlar. Her zamanki gibi. Şu paketi de açıyorum. Nereden açılıyor acaba? Buradan açıyoruz. Evet. Bu böyle kıyafet gibi bu arada. Bunu da tahmin edeyim. Kıyafet gibi bir şey. Aha. Ne geldi? Ne yazmış? Bu aa, ne yazmış? İyi ki doğdun abla, öpüyorum seni. Coco yazmış. Şöyle arkadaşlar Coco'nun notunu da göstereyim. Bunu da saklayacağım. Buraya koyuyorum. Bu da e, bir kıyafet. <gasps> Aa, çok güzel. Coco'yla beni koymuş. Ay çok güzel arkadaşlar. Ay, bunu çok beğendim. Ay, bunu giyeceğim. Ay. Ay çok güzel. Altında ne yazıyor? İyi ki doğdun Nazan <laughs> yazıyor.
Ya Koko. Çok beğendim bunu. Hemen giyip geliyorum. Arkadaşlar nasıl olmuş? Ay çok güzel. Ben çok beğendim bunu. <laughs> Ya Koko çok tatlı çıkmışız ikimiz de. Bunun bu ikimizin böyle bir pozu var. Herhalde gitti, ne yaptı buraya? Bir şey mi ekledi? Ne yapmış? Ay aşırı beğendim. Çok beğendim. Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Buradan Koko'yu da öpüyorum. Sıradaki hediyemize geçelim. Sıradaki hediyeni açalım. Ee, bu hediyeyle devam etmek istiyorum. Yine bir kıyafet gibi mi? Bilmiyorum. Çantaya da benziyor sanki, bilemedim ama bu arkadaşlar kimden gelmiş kız? Bu Miran'dan gelmiş. Mirancığımı öpüyorum buradan, biliyorsunuz zaten Miran'ı da. O da bizim ekipte falan. Bunu nasıl açsam ben? Şöyle direkt yırtıyorum şuradan ama açılmıyor. Keseceğim. Ha, şöyle. Çok merak ediyorum. Bu neymiş? Ya bu ne? Şaka mı bu? Bu ne? Çok değişik bir şeye benziyor. Bunu da mı açacağım? Bu peluş falan mı? Ne bu böyle? Çok değişik tipli bir peluş çıktı. Hemen bunu açıyorum şöyle. Birazcık onun evini işgal ediyorum ama peluşun yapacak bir şey yok. Aha. Aha. Ay bunu birazcık böyle yumuşlamam lazım herhalde kendine gelmesi için. İçeride bunu almış arkadaşlar ama. Oha çok güzel. Şuna bakın. Wow. <laughs> Bir... Ah, bir şey diyeceğim. Bu bir Roblox karakteri. Bu bir Roblox karakteri değil mi? Ben mi yanlış görüyorum şu anda? Bu bir bildiğin bacon değil mi arkadaşlar? Üstü falan. Bildiğin baconun peluş hali bu. Ay çok güzel. Biraz kareymiş herhalde ama yamulmuş. Ben bunu kare yapayım dur. O yüzden bir tanıyamadık herhalde. Dur. Heh. Bakın. Yemin <laughs> ediyorum o. Ay çok güzel. Teşekkür ederim Miran. Çok beğendim. Bunu da şuraya bu peluşumun yanına şöyle koyalım. İzlesin bizi buradan. Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz en çok hangi hediyeyi beğendiyseniz yorumlarda da siz de şey yapın. Oylayın. Öyle yapalım. Evet, sıradaki hediyemiz kimle devam etsek?
Ir, Irmak, Irmak'la devam ediyorum arkadaşlar. Canım Irmak beni geçen sene de e, yollamıştı. Yani çok sağ ol, çok teşekkür ederim Irmak'cığım. Yani gerçekten hem benim canım ekibimden olan Irmak'ım hem de canım kardeşim gibi gördüğüm arkadaşlar, böyle çok seviyorum yani. Aç, konuşabilsem bir de açabilsem, bir yandan da açamıyorum. Bu nasıl bir paket? Bu bayağı büyük bir paket. Cebelleşiyorum şu an açmak için ama yani bu biraz zor açılacak gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey çıktı içinden. Şöyle bir odun. Evet, odun, odun. Odun yollamış. <laughs> Yani şunu da açacağım şimdi. Bunu ikisi de Irmak'tan geliyor. Büyük ihtimal bu tabloya bir şeyler asacağız. Öyle bir hediye gibi algıladım şu anda. Bu bir... Aynen. Oha! Oha! Bakın. Buna bir şeyler asacağız büyük ihtimalle. Şöyle de düşünün bunu böyle asıldığını. Buna bir şeyler asacağız. Şöyle bunu koyalım şimdi şuraya. Devam ediyoruz Irmak'ın diğer içinden çıkan eşyasını açmaya. Ee, bunu nereden açsak? Şuradan açabilirim. Ha. Yanlışlıkla da hediyeye zarar vermek istemiyorum bir yandan. Bu. Aa! Ay çok güzel. Not çıktı. Durun notu okuyayım ilk bir. Size göstereyim fotoğrafları. Bunları keseceğim ve büyük ihtimal şeye e, asacağız arkadaşlar. Irmak onunla benim fotoğrafımı koymuş. Böyle onunla oynarken ki anılarımız, kendi çocukluk fotoğrafını koymuş. Ekibimizi koymuş, maçayı koymuş. Okuyorum şimdi notu. Canım ablam, doğum günü kutlu olsun, senden yok bir tane daha bu dünyada. İyi ki doğdun, nice mutlu yıllara, seni çok seviyoruz yazmış. Irmak'ın diğer notu da orada asılı arkadaşlar. Bu da oraya asılacak. Hemen kenara koyuyorum ve e, bu fotoğrafları kesmem ve led de çıkıyor içinden. Bunları ledleyip güzelce asmamı istiyor büyük ihtimal Irmak'cığım. Ve içinden şöyle minik mandallar çıkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Minik minik mandallar var. Bu mandallarla birlikte bunları e, kesip, zaten kesmeme bile gerek yok. Burada izleri var. Onlardan böyle şey yapmamı istiyor. Çok beğendim. Bunu da yapacağım Irmak. E, yapıp sana da fotoğrafını atarım zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar hediyemize açmaya. Sıradaki hediyemiz. Ay kamerayı salalım. Evet, sıradaki şanslı hediyeyi seçiyorum. Sıradaki şanslı hediyemiz. Ee, Bu olsun. iki, üç. Kaç tane kaldı? Var biraz daha. Şimdi bu da kimden gelmiş? Bakalım. Nereye yazmışım kız? Heh. Nerede yazıyor? Ha, Melisa. Evet. Nazo'nun çilinden gelmiş arkadaşlar. Buradan Melisa'yı öpüyorum ve onun hediyesini açıyoruz. Melisa'nın hediyesini asla tahmin edemiyorum. Çünkü kutuda yani. Kutuyu nasıl tahmin edebilirim? Bu bir ayakkabı kutusuna benziyor. Kutu gitgide. Bunun içine daha var mı kontrol edeceğim daha sonra. Şöyle koyalım. Ay kendi bir şey yollamış. Ay! Melisa Çil yazıyor arkadaşlar. Şurada ufak bir şey var. Melisa Çil yazıyor. Açıyorum. Ya yiyeceğim. Ay çok güzel kokuyor bunun içi. Nazan ablama. Bu bir not. Vallahi not. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nazan ablam. Hediyeleri bir tık geç gönderdim ama içindekini görünce anlayacaksın. Nice yaşların olsun, nice benli günlerin olsun. Yeni yaşında ee, <laughs> burayı okuyamadım. Yeni yaşında yeri ee, burada ne diyor <laughs> acaba? Yazısını okuyamadım bir. Duaların yeni yaşında yeni duaların mı acaba? Kabul olur. Yeni yaşında umarım. Umarım mı? Umarım duaların kabul olur. Seni seviyorum. Yazan Melisa Çil. Ya çok güzel arkadaşlar, yazısına bakın. Ya çok tatlı. Bunu da asacağım arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Devam ediyoruz. Ya kendi eliyle paketlemiş. İyi ki doğdun minik hediyem. Ay burada da var bir, birkaç bir şey daha arkadaşlar. Açıyorum bunu. Çok merak ediyorum. Nereden açacağız kız bunu? Ya ben bunu kıyamam ki açmaya. Şöyle açıyoruz herhalde buradan. Ay. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. İçinden bir tane daha bir şey. Böyle bir paket paket. Paket paket matruşka gibi sarmış. Kız taş mı bu? Ne var? <laughs> İçinden korkuyorum şimdi bir şey çıkacak diye. Melisa. Melisa. Aa, maçayı mı yapmış bu? Oha, kendi yapmış. Oha. Maçanın figürünü yapmış. Böyle garip bir figür olmuş. <laughs> Maçaya benziyor. <laughs> Ay çok beğendim. Bunu kendi yapmış. Ayakta da duruyor. Süper. Hemen şuna bakalım. Ay çok beğendim arkadaşlar. Kendi yapmış. İnanamıyorum. Yeteneğe bak. Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun Melisa. Ay ağlayacağım şimdi ya.
İçinden nokta çıktı. Ay ne güzel kokuyor. Paket de çok güzel kokuyor. Ay vallahi duygulandım, ağlayacağım şimdi vallahi. Ya bunu kendisi mi yapmış? Nasıl yapmış? Aa, inanmıyorum. Vallahi maça diye yazmış buraya da arkadaşlar. Hii. Kız Melisa. Ay çok güzel olmuş bu. Ay ağlayacağım şimdi. Notunu okumayı unuttum. <laughs> Ay arkadaşlar. Kendim ip alıp sana maçayı ördüm. Umarım beğenirsin ve umarım videoya yetişir Melisa. Ya ay makyajım aktı Melisa ya. Ya çok beğendim. <laughs> Keşke en son açsaydım ya. Ay ben nasıl böyle videoya <laughs> devam edeceğim? <laughs> Ay çıldıracağım arkadaşlar. Ya Melisa çok güzel olmuş. Kaç saat uğraştın buna? <laughs> Hemen şu makyajımı sileyim şimdi. Coco'nun tişörtüne bulaşacak. Coco benim var ya mahveder. Keşke makyajı yapmasaydım bari. Ağlayacağımı bilseydim makyajı yapmazdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık duygusala bağlamış olabilirim ama yani böyle hediyeler beni çok duygulandırdı. Evet, sıradaki hediyemiz arkadaşlar Tospik'ten geliyor. Tospik'imizin hediyesini açıyoruz. Benim canım Tospik'im bana geçen sene de e, yolladıydı. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bunu oradan kocaman yapıyorum. Nasıl açmam gerekiyor acaba? Şöyle mi? Aha, açtım. Ah. Ama şöyle açmam gerekiyor. Yanlış açmadım galiba. Bak çünkü burada bir kulp var. Kulptan çekmem gerekiyor arkadaşlar. Yani o zaman şuradaki bantlarını benim sökmem lazım. Wow! Arkadaşlar şuna bakın. Ya Tospik. Ay Tospik şuna bak. Ay ne kadar güzel. Çıldıracağım. Burada da çok güzel kelebekli kalp bir şeyler var. Bu bir buket arkadaşlar. Bunu böyle odama koyacağım. Ay çok güzel gözüküyor. Notu vardı. Notu nerede? Heh. Şöyle. Notunu okuyayım. Canım abloşum. Canım ablam, abloşum. Senin gibi güzel kalpli, ışık saçan bir insanı tanımak ve desteklemek benim için büyük bir mutluluk. Hayatıma sen girdin ve hayatım güzelleşti. Doğum günün, ee, <laughs> doğum günün hayatının yeni güzellikler, başarı.
Evet, doğum günün. Evet, bu <laughs> biraz garip bir cümle ama e, ben çok sevdim. Yani tam Tospik senle beni anımsatan bir cümleydi. E, yazıydı. Ve Tospik yazmış arkadaşlar. Şöyle bakın, çok tatlı. Yiyeceğim şimdi Tospik'i. Şöyle poz vereyim bundan da. Biraz makyajım aktı ama yapacak bir şey yok Tospik'cim yani. Şöyle hmm, şöyle bir poz verelim. Evet, son hediyemizde sıra. Son hediyemizi açıyoruz. Ay. Açıyorum, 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 açıyorum. Bu neymiş? Bu notu galiba. En son okuyalım bunları. Ay merak ediyorum. Merak ediyorum. Ay. Bu ne? Bu bir küre mi? Yine bir kutu daha. Aha, bu bir ışık saçan. Aa, bunun içinde ananas var. Ananas demişim ya. Deniz anası mı? Öyle bir şey vardı. Ondan var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Beni görüyorsunuz şu anda. Çok ince detaylı bakmanız. Aa, gördünüz bakın. Bakın bakın bakın. Öyle bir şeyler var. Ve bu ışık mı saçıyor? Şaka mı bu? Şaka mı bu böyle? Bunun üstüne duracak böyle. Bunu da fişe takacağız. Deneyelim. Ay çok merak ettim şu anda. Acaba ışık saçacak mı? Yani fişi neden var? Işık saçmak için olmalı bence. Bu benim <laughs> göz altlarım full simsiyah olmuş ya. Evet, bunu da deniyoruz şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Fişe takıyorum. Sizlerle birlikte deneyeceğiz tabii ki. Aha! Uf, çok da ağır bir şey biliyor musunuz? <gasps> Şuna bakın. Görüyor musunuz? Oha! Ay aşırı güzel. Ananaslara bak. Ananas diyorum ya. Deniz analarına bakın, renk değiştiriyor. Aşırı güzel. Çok beğendim. Ay çok güzel. Bu gece aydınlatır ha odayı arkadaşlar. Böyle bir lamba. Yani aşırı iyi. Ay çok beğendim ben bunu Mira. Teşekkür ederim. Bu videoyu da arkadaşlar burada sonlandırıyoruz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bütün hediyeleriniz için iyi ki varsınız. Doğum günümü kutlayan bütün herkese de buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim takipçimsiniz. İyi ki beni destekliyorsunuz. Sizin bu yaptığınız hiçbir şeyi asla unutmuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim... Ya gerçekten iyi ki benim mükemmel takipçilerimsiniz. Ya sizi çok seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki diyerekten <laughs> bu videoyu da sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. L G F C. Bye bye. Bye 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 bye.